Merhaba canlar, Lal Tarot'a hoş geldiniz. Çarşambanın lokumu kartını seçeceğiz. Bunun için Kris Carr'ın Crazy Sexy Love Note aşk notlarından bir tane seçiyoruz ve bu çarşamba bize nasıl tatlı bir mesaj var bunu öğreniyoruz. Çok güzel. Something bigger is on the way. Çok daha büyük bir şey yolda. Vizyonun genişlemesine izin ver ve onun aldığı şekle açık ol. Yani vizyonunu. Çok küçük hayaller kurduğunu keşfedebilirsin. Ya da sana engel gibi görünen şeyler aslında senin daha iyi bir yöne doğru gitmeni sağlayan şeyler olabilirler. Evren her zaman senin arkanı kollar. Daha büyük bir şey yolda. Eğer bu hafta kendimizi daralmış, bunalmış hissediyorsak bil ki burada çıkan engeller aslında seni, yani bilelim ki bizi buradaki engeller daha iyiye doğru yöneltmek için, yönlendirmek için aslında görev alıyorlar. Engeller aslında yukarı doğru çıkmamızı sağlayan basamaklar aynı zamanda. Bu yüzden de daha büyük bir şey yolda. Görüşmek üzere canlar. Kendinize iyi bakın.